Bu cihazın yarı yoğuşma eşanjöründe sıkıntı var. Nereden anlıyoruz? Cihaz uğul uğul bağırıyor. Eşanjör sıkıntısı. Suyu döndüremiyor eşanjörde. Haliyle ısınmada da sıcak suda da problem yaratır. Şuradan fanın içerisinden akıttığı suyu göstermeye çalışıyorum. Bütün problem buradan başlıyor. Şimdi buraya damlayan su buharlaşıp amyantı toz halinde. Şu an üfle, üflediğim hali bu. Amyantta gaz yollarını kapatıyor. Amyantı da zaten ee, kim müdahale ettiyse yanlış bir şekilde toplamış. Amyant önemlidir. İzolasyonunu da bozmuşlar. Şurada sensörümüz. Sensörü iptal ederek arıza falan çözmeye çalışmışlar. Yanlış. Sensör iptal edilmez. Şurası alt kısmı amyant parçalana parçalana yani ne hallere gelmiş. Bak bunlar. Bunlar yukarıdaki şu amyantın döküntüleri. Ver abi kapağı. Soğumuştur artık, ver.
Yok.
Sıcak mı hala?
Hala sıcak.
Ver sen ver. Ver bana. Kapağı gösterelim. Şimdi kapağı takan arkadaş güzelce takmış buraya, sağ olsun. Bir de şöyle bir güzellik yapmış. Tayfun abiyi çok seviyorlar. Şimdi açtığım halini göstereceğim. Bu buradan izole bir şekilde kapalı olması gerekiyor. Yüksek voltaj geçiyor bunun üzerinden. Yüksek voltaj geçtiği için ısıya dayanıklı bir izole olması gerekiyor. Şimdi kapatırken bunu şuradan karta giriyor. Yine yolu. Burası da izole. Şimdi bunu kapatırken şuradaki sacın üstüne koymuş arkadaş. Ondan sonra da kapakları basmış üstüne. Hırt. Buradan yırtılmış. Bu gitti mi? Tamam gitsin. Sıkıntı yok. E, buradan da açık var. Cihazın içerisinde nem dolaşıyor. Yani yarı yoğuşmalı olduğu için kesinlikle tasnif edilecek bir cihaz değil. Marka olarak da tasnif edilecek bir cihaz değil. Uğraşmaya değecek bir cihaz da değil. Yarı yoğuşma eşanjörünü değiştirsek, efendim iptal etsek, bilmem ne yapsak, zıbıdık zıbıdık. Belki de sonrasında randıman vermeyecek bir cihaza bile uğraşmış olacağız. Hayırlı olsun. Güzel marka, güzel iş, güzel servis. Dokunandan, edenden, hepsinden Allah razı olsun. Sayelerinde varız. Düzelteceğiz inşallah.